Dünyada yapılmış en çılgın dizel swaplar bölüm 4. Renault motorlu Mercedes oluyor da neden Mercedes motorlu Renault olmasın felsefesiyle yola çıkan İsviçreli Oli ve Leslie kardeşler 1.5 litre dizel Renault Kangoo'yu alıp OM606 swap yapmışlar.
Mercedes motoru. Mercedes motoru.
Holset HX50 Turbo ve Eaton M90 Supercharger çift besleme ile yaklaşık 500 beygirlik bir canavar olmuş. Otomatik şanzıman ve Volvo 940 diferansiyelle donattıkları araçta buz üstünde drift yapmayı ihmal etmemişler. Dizel Camaro. One of One Customs'tan Nathan Miller kimsenin yapmadığı bir şey denemeye karar vermiş. Dışarıdan bakıldığında orijinal görünen 5. nesil Camaro'suna 6.6 litrelik V8 Duramax swaplamış. Bu aracın kara dumanlı görene kadar swap olduğunu anlamanız imkansız. Bu araç 500 beygir üzerinde ve 1224 Nm tork üretebiliyor. Volksmart. İtalya'dan bu araç Volkswagen 1.9 TDI swaplanmış birinci nesil Smart Fortwo. Volkswagen Golf şanzımanı, geniş çamurlukları, kendince büyük sayılan lastikleriyle minik bir drag canavarı. Önemli olan boyut değil, işlev sözünün gerçek hali.
Büyük sence o mu?
Ben seni denedim hanımım ya. Öyle bir şey olabilir mi? Şu güzel, bu iyi, bu başka bir şey. Bu güzel.
Öyle küçük durduğuna bakmayın. Bu cep Herkülü 250 beygir üzerinde ve 400 Nm torka sahip. Çeyrek mil süresi ise 14 saniye. Saatte 170 km hıza çıkabilen bu mini'nin E46 M3 tokatlamışlığı bile var.
Erken oturdun ama olsun.
Mercedes'in trafik sorununa çözüm diye ürettiği aracı hava kirliliği sorununa dönüştürmek gerçekten tebrik edilecek bir iş. Bu bölümdeki bol kara dumanlı projelerden hangisini beğendiniz?